Belli bir yaştan sonra kolajen üretimi azalmaya başlıyor. Dışarıdan desteklemek gerekiyor. Cildin gençleşmesi, kırışıklık ve derin çizgilerin cilt sarkmalarının toparlanmasını, hatta cilt kuruluğunu giderip cildimize nem vermesini istiyorsak bu kremi sizlere öneriyorum. Burada kullanacağım yağ şia yağı. Yaşlanma karşıtı etkisi vardır. A ve E vitamini barındırır. Diğer yağlara oranla cildimiz için sayısız faydaları bulunur. Bir tatlı kaşığı şia yağı ısıya dayanıklı bir tabağın içerisine koyduktan sonra şimdi şurada iki üç gram kadar çok küçük bir parça bal mumu kullanıyoruz. Bal mumunu ne kadar küçük doğrayabilirsek o kadar daha iyi olacaktır çözünmesi açısından. Ve şimdi bunu da ekledikten sonra son olarak şayet elinizde varsa e, kullanmanızı öneririm damla sakızı. Şöyle küçük küçük parçalar halinde iki üç tane bunu da ekliyorum ve benmari usulü olarak bunu ocağımda çözülmesi üzere götürüyorum. Bal mumu cilt için iyi bir nemlendiricidir. Bunun içeriğinde de yine A vitamini vardır ve bu özellikler sayesinde cildi yumuşacık yapar, bebeksi bir ten elde edilir. Porselen etkisinde. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Tam çözünüp eridiği zaman hemen sıcak suyun içerisinden bunu alıyoruz arkadaşlar. üç beş dakika kadar bunu soğumaya bırakıyorum. Ben bunun etkilerini biraz daha artırmak ve cilde daha da iyi bakım yapması için aloe vera jeli kullanıyorum arkadaşlar. dört çay kaşığı kadar aloe vera jeli ekleyin ve güzelce karıştırın. Bu kremi göz çevresi için de kullanabiliyoruz. Göz kapağı düşüklüğü, kaz ayağı kırışıklıkları, göz altındaki şişlikler ve gözaltı kararmaları, gözaltı torbaları, bütün bunları da giderici etkisi bulunuyor. Cildinizdeki lekelerden kurtulmanıza yardımcı olur. Evet, gerçekten birçok etkileri bulunan şahane bir krem. Bu kremi uygun olan bir kabın içerisine aktardıktan sonra bunu bitene kadar buzdolabında muhafaza edebiliyoruz. Temizlenmiş ve peeling yapılmış olan cilde bunu güzelce masaj yaparak sürüyoruz. Gece sürüyoruz, sabah yıkıyoruz. Kremleri uygularken dediğim gibi ellerinize ve tırnaklarınıza da uygulayın arkadaşlar. Doğal bir manikür etkisi olacak. Tırnak kırılmalarının önüne geçecek ve tırnak uzatmak isteyen kişiler için de tırnaklarınızın daha güçlü uzamasını sağlayacak. En pahalı kremleri aratmayacak nitelikte olan bu kremimi kimler uygulamak ister? Ben uygulayacağım demeyi, beğen butonuna basıp tarifi çevrenizde paylaşmayı lütfen unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.
Zeytinyağlı sabun olabilir.
Dove sabun olabilir, herhangi bir çeşidi ya da sabun bazı olabilir. Ben bugün sabun bazı e, kullandım bu şekilde. Bunu aktardan temin ettim. Oldukça büyük bir kalıp halinde ve uzun sürede yeterli oluyor. Ortalama bir kalıp yetecek kadar göz kararı kendiniz böyle sabun bazı kullanırsanız bunu küçük parçalar halinde öncelikle bir kesiyorum. Ve şimdi bunu ısıya dayanıklı bir kabın içerisine koyacağım. Sabunumuzu bu şekilde ara ara karıştırarak hemen çözülmesini sağlıyoruz. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve bu esnada biraz seri olun, sabun hemen donmasın. Ve şimdi geçenlerde defne yağı yapmıştık. Bir çay kaşığı defne yağı ekledim. Bir çay kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Şimdi sabunla yağların tamamen karışması için iyi bir e, karıştırdım bunu. Ve uygun olan bir kabın içerisine önce yağlıyorum rahat çıkartmak için. Bu şekilde yine ben defne yağıyla yağladım. Zeytinyağı ile de yağlayabilirsiniz. Hemen bir tane defne yaprağı koydum. Ve şimdi üzerine de sabunu koyup e, baskı uygulayacağız arkadaşlar üzerine. Ve bunu tam yirmi dört saat bu şekilde bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde sizlerin de yapıp uygulamanızı ve cildinizin hem kırışıklıkların hem lekelerin hem de mantar ve egzama sorunlarının, cilt tahrişlerinin gitmesi için etkisini göreceğiniz güzel bir tarifti. İnşallah sizler de uygularsınız.
üç tane aspirin. Tabağımın içerisinde şöyle bir çay kaşığı kadar sıcak su koydum arkadaşlar ki aspirin bu şekilde bunun içerisinde çözünsün diğer iki malzemeyi ekleyene kadar. Toplamda üç malzeme ile hazırlanıyor. Ve şimdi geliyor ikinci malzeme, limon kolonyası. Özellikle limon kolonyası kullanan üç yemek kaşığı bunu ekliyorum.
Boyun ağrısı, bel ağrısı, eklem ağrıları, romatizmal ağrılar, e, ayak bileğinizde, el bileğinizde e, burkulma olabilir, e, bertilme olabilir. Diz kapaklarınızda ağrılar varsa buralara güzelce masaj yapıp sürün. Akşam sürün ve e, sabaha kadar o şekilde cildinizde kalmasına müsaade edin. Gerçekten çok etkili ve denenmiş bir tarif arkadaşlar. Öncelikle bir süzgeç koyuyorum. Limonun e, suyunu eklerken çekirdeği ve posası geçmesin. Duru bir karışım elde etmek istiyoruz çünkü. üç yemek kaşığı da taze sıkılmış limon suyu. Özellikle taze e, sıkılmış limon suyu olacak. Hazırını kullanmıyoruz.
Ve bunu da ekliyorum. Bu üç malzeme tamamen e, aspirinler eriyene kadar o şekilde iyice bir karıştırıyorum bunu.
Varisli damarları ortadan kaldırmak ve varisli damarların ağrılarından da kurtulmak istiyorsanız ve baş ağrısı, migren ağrısı da çekiyorsanız işte bu tarifi evinizde bulundurun diyorum. Burada defne yapraklarına ihtiyacımız var. Defne yaprakları kurutulmuş olarak kullanıyorum ben. Sizlerin de kurutup o şekilde kullanmasını tavsiye ediyorum. Şöyle on on beş tane kadar defne yaprakları. Ben öğütücüde geçiriyorum bunları. Öğütücü bulunmayanlar elinde ufalayıp o şekilde de hazırlayabilirler. Cam ve kuru olan, temiz olan kavanoza aktarıyorum. Sıvı yağ ve zeytinyağı karışımı kullandım ben. Direkt zeytinyağı ya da direkt sıvı yağla da hazırlayabilirsiniz. Bir nevi e, melhem gibi olacak ve sizin ağrılarınıza şifa olacak inşallah. Şimdi bunu benmari usulü olarak ısıtacağız ve ocakta kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte otuz dakika daha kaynatın ve bu sıcak suyun içerisinde bunu soğuyana kadar bekletin. Kavanozun kendi kapağını kapatın, yirmi dört saat bekletin ve sonrasında bunu öyle süzün arkadaşlar. Defne yapraklarının bütün özü bu yağda. Bunu düzenli olarak günde iki kereye kadar uygulayabilirsiniz, sabah akşam. Ama ben günde bir kere gece yatmadan bir iki saat kadar öncesi sürüp sabaha kadar o şekilde teninizde bekletmenizi öneririm. Migren ağrısında şakaklarınıza, alnınızın ortasına o şekilde bu yağla masaj uygulayabilirsiniz. Bilek ağrıları gibi sorunlu bölgelere de uyguladığınız zaman da on on beş dakika sonrasında üzerine şöyle güzel pamuklu bezle kapatın ve o şekilde bekletin. Çok çok faydalı arkadaşlar. Yağın saklama koşulu, e, kavanozun kapağını sıkıca kapatın. Hiç hava almadığından emin olun ve buzdolabında bitene kadar o şekilde saklayın. Tüm detaylarıyla ve püf noktalarıyla anlattığım bu tarifi lütfen dikkatlice izleyin. Şimdi hazırlamış olduğumuz tarifin ölçülerini videonun sonunda bulabilirsiniz. Ben kurutulmuş biberiye ile hazırladım. Tazesiyle de hazırlanabilir. Zeytinyağı ve Hindistan cevizi yağı karışımı ile hazırladım. Ama diğer yağlarla da hazırlanabilir. Dediğim gibi video sonunda sizlere aktaracağım. Burada önemli olan püf nokta, biberiyeyi bu şekilde öğütücüden üç dakika kadar geçiriyorum. Tabii ara ara e, öğütücünüzü dinlendirin ki rondonuz zarar görmesin arkadaşlar. Şimdi bunu bu şekilde e, öğütücüden geçiriyoruz. Tüm özünü yağın içerisine bırakıyor ve bakın müthiş bir doku. Hemen süzgeç yardımıyla bunu süzelim.
Ve şimdi eklem ve kas ağrılarını gidermede büyük etki sağlayan bal mumu. Bal mumunun rahat çözülmesi için bir yemek kaşığı rendeledim ve hemen bu karışımın içerisine ilave edip bir tencerenin içerisine bir havlu koydum ve ocağa götürüp ara ara karıştırarak bal mumu eriyene kadar bunu ocağımızda bekletiyoruz. Hazırladığımız bu karışım bizim ağrılardan kurtulmamızı sağlarken yaşam kalitemizi de arttırmış olacak. Ve şimdi hemen bunu sık bir tülbent yardımıyla tekrar süzüyorum. Bakın pürüzsüz akışkan bir kıvam elde edildi ve üzerine kapak kapamadan kendi halinde donmasını sağlıyorum. Bakın bizim ağrı giderici müthiş kremimiz hazır. Bel, boyun fıtığı gibi ağrılarda ya da e, boyun tutulması gibi durumlarda, romatizma ağrıları, eklem ağrıları, iltihaplı romatizmada bunu kullanabilirsiniz. İltihaplı romatizmaya da oldukça etkisi var. Ağrının bulunduğu bölgeye birkaç dakika boyunca nazik hareketlerle masaj uygulayın. Örneğin boynunuz ağrıyor. Bu şekilde masajınızı yapın ve bir dal biberiye bu şekilde ensenize yerleştirin ve üzerine bir havlu kapatıp otuz dakika kadar bekletin. Buradaki tüm ağrıları mıknatıs gibi çektiğini ve ağrılardan kurtulduğunuzu gözlemleyebilirsiniz. Kremimizin raf ömrü buzdolabında bu şekilde porselen ya da cam bir kabın içerisinde kapaklı olsun, bitene kadar muhafaza edebiliyorsunuz. Bir su bardağı kurutulmuş biberiye, e, yarım su bardağı zeytinyağı, bir su bardağı Hindistan cevizi yağı ekledim. Dilerseniz kantron yağı ya da sadece zeytinyağı ile hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu şekilde dokusu ve kokusu şahane. Hem yorgunluğunuzu hem de ağrılarınızı gidermek için müthiş bir tarif. Lütfen videoyu beğenip tarifi arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yazdan kalan güzel bir kelebekle sizlere merhaba demek istedim. Merhabalar. Ensenize biberiye koyarsanız ne olur? Tüm detaylarıyla ve püf noktalarıyla anlattığım bu tarifi lütfen dikkatlice izleyin. Şimdi hazırlamış olduğumuz tarifin ölçülerini videonun sonunda bulabilirsiniz. Ben kurutulmuş biberiye ile hazırladım. Tazesiyle de hazırlanabilir. Zeytinyağı ve Hindistan cevizi yağı karışımı ile hazırladım. Ama diğer yağlarla da hazırlanabilir. Dediğim gibi video sonunda sizlere aktaracağım. Burada önemli olan püf nokta, biberiyeyi bu şekilde öğütücüden üç dakika kadar geçiriyorum. Tabii ara ara e, öğütücünüzü dinlendirin ki rondonuz zarar görmesin arkadaşlar. Şimdi bunu bu şekilde e, öğütücüden geçiriyoruz. Tüm özünü yağın içerisine bırakıyor ve bakın müthiş bir doku. Hemen süzgeç yardımıyla bunu süzelim.
Ve şimdi eklem ve kas ağrılarını gidermede büyük etki sağlayan bal mumu. Bal mumunun rahat çözülmesi için bir yemek kaşığı rendeledim ve hemen bu karışımın içerisine ilave edip bir tencerenin içerisine bir havlu koydum ve ocağa götürüp ara ara karıştırarak bal mumu eriyene kadar bunu ocağımızda bekletiyoruz. Hazırladığımız bu karışım bizim ağrılardan kurtulmamızı sağlarken yaşam kalitemizi de arttırmış olacak. Ve şimdi hemen bunu sık bir tülbent yardımıyla tekrar süzüyorum. Bakın pürüzsüz akışkan bir kıvam elde edildi ve üzerine kapak kapamadan kendi halinde donmasını sağlıyorum. Bakın bizim ağrı giderici müthiş kremimiz hazır. Bel, boyun fıtığı gibi ağrılarda ya da e, boyun tutulması gibi durumlarda, romatizma ağrıları, eklem ağrıları, iltihaplı romatizmada bunu kullanabilirsiniz. İltihaplı romatizmaya da oldukça etkisi var. Ağrının bulunduğu bölgeye birkaç dakika boyunca nazik hareketlerle masaj uygulayın. Örneğin boynunuz ağrıyor. Bu şekilde masajınızı yapın ve bir dal biberiye bu şekilde ensenize yerleştirin ve üzerine bir havlu kapatıp otuz dakika kadar bekletin. Buradaki tüm ağrıları mıknatıs gibi çektiğini ve ağrılardan kurtulduğunuzu gözlemleyebilirsiniz. Kremimizin raf ömrü buzdolabında bu şekilde porselen ya da cam bir kabın içerisinde kapaklı olsun, bitene kadar muhafaza edebiliyorsunuz. Bitene kadar derken yani düzenli olarak kullandığınızda altı ay kadar size yetecektir. altı aydan sonra arta kalan malzeme kullanılmıyor. İçeriğine eklediğim bir su bardağı kurutulmuş biberiye, e, yarım su bardağı zeytinyağı, bir su bardağı Hindistan cevizi yağı ekledim. Dilerseniz kantron yağı ya da sadece zeytinyağı ile hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu şekilde dokusu ve kokusu şahane. Hem yorgunluğunuzu hem de ağrılarınızı gidermek için müthiş bir tarif. Lütfen videoyu beğenip tarifi arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Lütfen ellere dikkat diyorum arkadaşlar. İlk uygulamada bile gözle görülür fark. Cilt beyazlatıyor ve cilt lekelerini temizliyor. üç tane portakala ihtiyacımız var. Biraz sıcak su ve biraz tuz ya da karbonat ekleyip fırça yardımıyla güzelce fırçalayıp kabuklarının iyice arınmasını sağlıyoruz. Ardından son olarak soğuk suyla güzelce yıkıyorum. Bol bol suyla yıkadıktan sonra da ardından portakalları güzel bir biçimde kurulamamız gerekiyor arkadaşlar.
Yüzdeki güneş ve doğum lekelerini gideriyor. Vücut sıkılaştırıcı etkisi bulunuyor. Yüzdeki tüylerden kalıcı ve hızlı bir e, şekilde kurtulmanızı sağlarken el lekelerini, özellikle vücut kararmalarını gideriyor. Yüzdeki istenmeyen tüylerden hızlı ve kalıcı bir biçimde kurtulabilirsiniz. Bir çay bardağı zeytinyağı, özellikle zeytinyağı kullanıyoruz ve yağı ısıtıyoruz arkadaşlar. Sadece ısıtıyoruz. Isındıktan sonra ocağın altını kapatıp portakal kabuklarını ilave ediyoruz. Şöyle güzelce bir cezveyi çalkaladıktan sonra beş dakika kadar bunu bir kenarda bekletiyoruz. Bu tarif vücut çatlaklarını gidermede oldukça etkilidir. Sivilce, yara izleri, yanık izleri, aynı zamanda yüzde oluşan o koyu geçmek bilmeyen cilt lekelerini gidermede çok etkilidir arkadaşlar. Ve güzelce bunu geçiriyoruz. Pürüzsüz bir doku elde edeceğiz. Tam bu kıvamda. Ve şimdi bunu bir süzgeç yardımıyla süzüyoruz arkadaşlar. Fakat süzgecin üzerine baskı uygulamayacağız. Bunu bir saat kadar bu şekilde kendi halinde alt tarafa süzülmesi için bekletiyoruz, baskı uygulamadan. Bir saat bekletiyoruz. Bir saatin ardından bunu ne yapıyoruz? Süzgeçteki o portakalları atmayacağız arkadaşlar. Süzgeçte kalan o portakal kabukları cilt için çok güzel faydaları vardır. Onunla da ilgili bir tarif hazırladım size. Portakal kabukları da buzdolabında porselen ya da cam bir kabın içerisinde üç aya kadar saklanabiliyor. Portakal yağı da yine aynı şekilde. Her ikisini de nasıl kullanabiliriz bunları aktaracağım size. Portakal yağından şöyle küçük bir şişeye kendim için, kalanını da diğer e, portakal yağını kız kardeşime sözüm vardı. Onu da kendisine ayrı bir kabın içerisine koyup ona ikram etmeyi düşünüyorum. Ve şimdi gelelim. Portakal kabuklarıyla ne yapabiliriz? Portakal kabuklarıyla direkt olarak vücudunuza peeling uygulayabileceğiniz gibi bir yemek kaşığı kadar alıp ayrı bir kabın içerisine, içerisine de e, birazdan bir malzeme ekleyeceğiz. Kalanını bu şekilde üç ay saklayın buzdolabında. Şimdi buraya bir yemek kaşığı ayırdık. Bir yemek kaşığı kadar da Türk kahvesi ilave ediyorum ve bu şekilde bunu bütün vücuduma, göz çevresi hariç tepeden tırnağa bütün vücudunuza peeling uygulayabilirsiniz. Topuk çatlaklarından tutun, varisli damar ağrılarına, e, dizde eklem ağrılarına karşı oldukça etkilidir portakal yağı ve portakal yağının daha birçok faydaları bulunuyor arkadaşlar. Bakın anında etkiyle ışıl ışıl pırıl pırıl bir ten elde ediliyor. Duş öncesi bu peelingi vücudunuza uygulayın, iki üç dakika kadar bekletin ve daha sonrasında komple duşunuzu alabilirsiniz. Bu kalan e, krem kabının içinde yağ da benim e, kız kardeşime hediye edeceğim yağ arkadaşlar. Diğerini de ben kendim kullanacağım.
Cilt sorunlarını yaşıyorsanız düzenli olarak yedi gün boyunca uygulamanız yeterli. Ağrılı bölgelere de akşamları masaj uygulayıp sabah yıkamanız yeterli. Annem bacaklarındaki ağrıdan dolayı yürüyemiyordu. Aynı zamanda, e, bacağında siyatik de olduğu için yürümede güçlük çekiyordu ve diz ağrıları, eklem ağrıları da vardı. Bu çok eski yıllara dayanan bir tarifle, e, bu yöntemi uyguladık ve bir hafta gibi kısa bir süre içerisinde ağrılarının hafiflediği gözlemlendi. Ben de bu güzel tarifi siz değerli arkadaşlarımla paylaşmak istedim. Ee, uygulamak isteyenler için videonun e, sonuna doğru malzeme listesini e, yazacağım arkadaşlar. Oradan bakıp ona göre e, ekran görüntüsü alır, siz de evinizde hazırlayabilirsiniz. Güzel ve güçlü malzemelerin kombinasyonuyla hazırlanan bu e, tarif vücuttaki ağrıları içeriden giderme etkisine sahip. Tabii bunda istikrar da önemli. yedi gün gibi bir sürede düzenli olarak sabah kahvaltılarından yaklaşık yarım saat kadar önce birer kaşık şeklinde tüketmeniz yeterli olacaktır. Öncelikle tohum olan, e, malzemeleri şöyle güzelce bir öğütücüden geçirip ardından erikleri ekliyoruz. Tekrar öğütücüde bunları harmanlayıp ayrı cam bir kabın içerisine alıp iki yüz mililitre bal ekliyorum ve tahta kaşık yardımıyla şöyle güzelce karıştırdıktan sonra bunu, e, cam ve kapaklı bir kabın içerisinde saklamanız gerekiyor. Kavanozun içerisine, e, hazırladığım tüm malzemeyi ekliyorum ve bu şekilde buna düzenli olarak yedi gün, on gün gibi devam ediyorum. Günde bakın bu kadar bir tatlı kaşığı alıp tüketmeniz yeterli olacaktır. Şimdi gelelim ikinci tarife. İkinci tarifte iki yemek kaşığı susam kullanıyoruz. Susamı şöyle güzelce bir kavuruyorum. Çiğ susamdan yararlandım. Ee, şayet sizde kavrulmuş susam varsa onu tekrar bir ısıtmanız gerekecektir. Ardından susamı hemen cam bir kavanozun içerisine aktardım ve şimdi burada beş diş sarımsak kullanıyoruz. beş diş sarımsağı videoda gördüğünüz gibi halkalar halinde şöyle güzelce kesiyorum. Bu peki ne için? Kulaktaki çınlama, kulakta, e, uğultu varsa, kulak ağrısı varsa, kulakta duyma kaybı varsa bu tarifi kullanmanızı öneririm. iki yüz mililitre zeytinyağı ekleyip şöyle güzelce karıştırıyorum ve benmari usulü olarak ocağıma götürüp bunu kaynatmam gerekiyor. Hemen suyumu da ekledikten sonra şöyle kaynamaya başladığı anda ocağın ısısını düşürüyorum ve kırk dakika daha ara ara karıştırarak bunu kaynatmaya devam ediyoruz. kırk dakika sonra ocaktan alıyorum ve tamamen soğumaya bırakıyorum. Soğuyan karışımı sık bir tülbent yardımıyla süzmeniz daha uygun olacaktır.
Peki bunu nasıl kullanacağız? Bunu kulağınızın dış kısmına birazdan uygulamalı olarak göstereceğim. Günde iki defa güzelce kulağınızın dış kısmına masaj şeklinde uygulamanız yeterli olacaktır. Videoyu beğenip tarifi arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanala abone olmayı ve beni buraya kadar izlediyseniz yoruma iki kalp bırakmayı unutmayın. Evde hızlı botoks etkisi sağlayan bu muhteşem krem ve cilt serumu tarifini dikkatlice izleyin. Kabukları çok güzel yıkanmış bir portakalın kabuğunu rendeliyoruz. Diğer taraftan bir ayvanın çekirdeklerini ekliyoruz ve hemen bir kahve fincanı ılık su. Ilık suyu da bu karışımın içerisine ekliyorum. Şöyle güzelce kapatı, karıştırıp üzerine kapatıyorum. Bir saat kadar bir kenarda bekletiyorum. Ardından şöyle jelimsi bir doku elde ediliyor. İşte kolajen takviyeli cilt serumun baz kısmıdır bu. Hemen içerisine iki tatlı kaşığı avokado yağı ya da zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı gliserin ekleyin. Çok güzel bir biçimde karıştırın. Hazırladığımız bu cilt serumundan bir ta, e, yemek kaşığı kadar kenara ayıralım arkadaşlar. Onunla ne yapacağız? Çok güzel bir krem hazırlayacağız. Şimdi sprey şişenin içerisine boşaltmış olduğumuz serumun üzerine gül suyu ya da kaynatılıp soğutulmuş suyla dolduruyoruz ve iyice çalkalıyoruz. Bunu ne zaman uygulayacağız? Temiz cilde. Geceleri yatmadan iki saat kadar önce komple cildinizi bunu bir pamuk yardımıyla ya da sprey şişeyle sıkıp cildinize masaj yapıp uygulayın. Boyun, dekolte ve elleri de unutmayın. Hem kırışıklıkları giderecek hem de lekeleri açacak. Evde hızlı botoks etkisi için bu tarifi kimler yapacak? Ve şimdi az önce bir yemek kaşığı serumdan ayırmıştık. Bunun içerisine lekeleri ve kırışıklıkları daha da iyi gidersin ve cilde de yem, nem katsın diye bir yemek kaşığı kadar aloe vera jeli ekliyorum. Çok güzel bir biçimde karıştırıyorum. Hemen bunu cam bir e, boş krem kabının içerisine aktardım. Buzdolabında her ikisi de yedi güne kadar muhafaza edilebiliyor arkadaşlar. Her ikisini de temiz cilde uygulayın. İlk önce gece serumunu cildinize uygulayın. Bir saat kadar bekletin ve ardından cildinize kremi de sürün ve cildinize güzelce bir masaj uygulayın ve gece sürün, sabah yıkayın. İnanılmaz etkili sonuçlar orada olacaktır. Yaşlanma karşıtı etki, anti-aging etkili bu tarifi kimler uygulayacak? Bu arada bu videonun sonunda sizlere pratik bir bilgi aktardım. Mutlaka onu da izlemenizi öneririm arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve tarifi tüm çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Sizlerin de herhangi bir isteği olursa alta yorumlar bölümüne yazarsanız hepinize kısa sürede dönüş yapıyor olacağım arkadaşlar. Buyurun ikinci tarif.
Bahçende bu bitki varsa neden romatizma olasın ki? Bahçemden tazecik olarak topladığım yoğurt otu ya da yapışkan otu diye geçen bitkileri şöyle akan suyun altında güzelce yıkayıp cam bir kavanozun içerisine hemen tazecik tazecik dolduruyorum bunlardan. Bir yemek kaşığı olacak şekilde doldurdum ve üzerine sıcak su ekleyip on beş dakika demliyorum. yedi gün boyunca düzenli olarak buna devam edin.